Çok acil bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün bir video çekmiştim. İşler Kitabevi deprem bölgesindekilere ücretsiz kitap yardımı yapacaktığı başvuru şartıyla. Dün o videoyu çektikten sonra bazı yorumlar geldi. Hocam Adana'da yaşıyorum, maalesef binamız hasarlı, bu yüzden kitaplarımı orada giremiyoruz. Ve işlerin belirttiği illerde arkadaşlar Adana yoktu. O yüzden işlere çağrı yapalım buradan. İşler Kitabevi'ni etiketleyeceğim ben bu videonun altına arkadaşlar. Adana ve aynı şey Diyarbakır'da da yaşanmış. Bir arkadaşımız evine girememiş ve orada kitapları var. Adana ve Diyarbakır için arkadaşlar İşler Kitabevi'ne bir çağrıda bulunacağım. Bu videonun altına onları etiketleyeceğim YouTube kanalları. Sizden tek ricam arkadaşlar, bu videoyu deprem yakınında olan ve depremden etkilenen arkadaşlarınıza göndermeniz, paylaşmanız. Arkadaşlar ilk etaptaki şehirler yazıyor ve Adana ve Diyarbakır için de biz İşler Kitabevi'nden aynı şeyi isteyeceğiz. Arkadaşlar ben İşler Kitabevi'nin yardım başvuru sitesinin linkini açıklamaya koyacağım. O linke tıklayarak başvuruda bulunabilirsiniz. Arkadaşlar bu video ne kadar çok etkileşim alırsa işlerin görmesi o kadar kolay olur. Ben kanalıma abone olun demiyorum. Ya abone olmasanız da olur. Ben bunun için yapmıyorum. Sadece videonun daha çok öne çıkması için videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da paylaşırsa çok iyi olur. Siz de aynı sıkıntıyı yaşıyorsanız arkadaşlar bulunduğunuz ili yorumlara yazın. Ben onun için de video çekerim. Hiç sıkıntı değil.